Aşkım.
Anne, biz şu anda nereye geldik?
Efendim,
Dişçiye.
ne yapıyor?
Abimin dişini yaptırıyorlar.
Abinin dişlerine ne olmuş olabilir?
Çürümüş.
Neden çürümüş?
Çünkü on tane şeker attığı için.
Çayına on tane şeker attığı için.
Hı hı.
O zaman şekeri kullanmamalıyız. Ve
İki tane ben atıyorum.
e
Ondan sonra karıştırıyorum.
ama o zaman çok fazla kullanmamalıyız şekeri, değil mi?
Hı hı. Evet, her zaman dişlerimizi fırçalamamız gerek.
Dişlerimizi harikasın, çok iyi. Başka?
Başka da e, evet, sağlık.
Ee, sağlıklı yiyecekler de yemeliyiz. Abur cuburlar da dişlerimize zarar veriyor.
Hı. Ondan sonra bonibonlar, patlayan şekerler.
Evet. Abin orada ve şu an
Gördüm.
diş dolgusu yapılıyor. Belki kanal tedavisi de yapabilir doktor.
Belki.
Tüh, yazık oldu dişlerine. İyi bakamadı dişlerine, değil mi?
Hı hı. Evet. İyi bakamadık.
Sen dişlerine iyi bakıyor musun?
Hı hı.
Ne yapıyorsun dişlerinin günlük bakımını nasıl yapıyorsun?
Dişlerimizi gündüz fırçalıyorum böyle.
Fırçalıyorsun. Evet. Başka neler yapıyorsun dişlerini korumak için?
Meyve yiyoruz, elma yiyoruz, muz yiyoruz, portakal yiyoruz.
Çok iyi. Aferin.
Ondan sonra kırmızı elma yiyoruz, besleniyoruz.
Aferin sana. Aferin sana.
Armut yiyoruz, besleniyoruz.
Yani meyveler sağlıklıdır.
Evet.
Onların vitaminleri de dişlerimize geçiyor.